Yıllardır bu işin eğitimini veriyorum. Dikkati, konsantrasyonu, odaklanmayı, farklı tariflerini yapabilen e, nadir arkadaşlar var. Hocam eş anlamlı kelime bitti bu kadar diyor. Yani dikkatle konsantrasyon, odaklanma aynı. Şimdi siz dikkat ile ilgili bir eğitim veriyorsanız bunların ayrımını bilmeniz lazım. Geriye doğru çevirdim. Bununla alakalı çok fazla ben araştırma yapmıştım. Dikkatle alakalı kitap yazacağım. Yani bunun neresini ne yapmamız lazım kısmındaki hangi sayfayı neye göre hazırlayacağım? Çocuğun nerede problemi var? E ben geliştirip geliştirmediğimi nereden bileceğim? Bununla alakalı olan kısımları ağırlık yabancı kaynaklardan buldum. Bakın dikkatin ne olduğunu, konsantrasyonun ne olduğunu, odaklanmanın ne olduğunu e, çözdüm ama bir örnekle götürelim isterseniz. Şimdi bir tane merceğiniz var elinizde. Işığa tuttunuz, güneşe tuttunuz. Bir de parşömeniniz var. Tamam mı? Uzun böyle bir iki metre boyunda bir parşömen. Kağıt yani uzun kağıt. İsmail Hocam size dedim ki İsmail Hocam merceği verdim elinize. Güneşi de merkeze alarak parşömeni yakarak ortadan ikiye bölün ve sonuna kadar gidin dedim. Daha önce hiç kağıt yaktınız mı hocam gözlük camıyla? İsmail Hocam.
Büyü, büyüteçle yaktım evet hocam.
Eğer ki her çocuğun yaptığı işlerden bir tanesi. Şimdi burada hareketle verdiğim örnekten hareketle bana konsantrasyon ne, hangisi, dikkat hangisi, e, odaklanma hangisi, bu, bu örnekten hareketle istiyorum.
Evet.
E, bir, arkadaşlar, burası sürekli karışan e, konulardan bir tanesi. O da ne? Şu. Dikkat, e, merceğin mercek olma kısmı arkadaşlar. Düz bir camı tutarsanız yakamazsınız, olmaz. Belirli özelliklere sahip olması gerekiyor. Bir. İki, odaklanma dediğimiz kısım gelen beyin enerjisi, enerjiyi düşünün. Yani yukarıdan bir güneş ışığı geliyor. Beyin enerjisinin tek bir noktaya teksif edilmesi, biriktirilmesi. Tamam. Konsantrasyon gücü de arkadaşlar bu hem dikkatin, yani öncelikle beynin böyle bir özelliğinin olması gerekiyor. İki, e, beyin gücünü bir noktaya teksif edebilmeniz gerekiyor. Üç, Diyelim ki sınava girdiniz, üç saat boyunca aynı enerjiyi yüksek dozajda diyelim ya da yüksek birimde yüzde seksenlik doksanlık noktada tutmanız gerekiyor. Bu da zihin gücüne, zihin gücünü daha doğrusu odaklanma becerisini uzun süreli tutmaya konsantrasyon diyoruz. Şimdi buradaki temel noktayı bir daha geriye doğru sardırdım. Dikkat dediğimiz şey arkadaşlar, beynin böyle bir e, yetisinin, yetkisinin, becerisinin olması. Doğuştan nefessiz kalmayacak. Doğum sırasında herhangi bir problemi olmayacak. Ee, yani oksijeni geç almamış olması gerekiyor. En önemli noktalardan bir tanesi. Ee, normal zihinsel parametreleri düzgün çalışmış olması gerekiyor. Kaza ya da buna benzer bir takım e, bir arızalı bir duruma e, girmemesi lazım en azından. Beynin belirli bir bölümünün tahrip olmaması gerekiyor. Dikkatle ilgili olan kısmı söylüyorum. Ee, yani zihinsel fonksiyonların düzgün işlemesi gerekiyor. Bundan dolayı doktora gittiğinizde çocuklarla alakalı dikkat eksikliği, hiperaktivite dediklerinde ilk verdikleri şey ilaç. Enzimi artırıyor çünkü. Tamam. Dikkatin kendisi zihinden gelen bir beceri, bir durum. Anlaştık mı? Merceğin mercek olma. İç bükey, dış bükey. Ya da düz cam yakamazsınız. Verilen görevi yapamazsınız. Yani deseler ki size düz bir cama sahip bir dikkat becerinizin olduğunu düşünün. Zihinsel e, parametrenin, yapının olduğunu düşünün. Dedik ki size saat sekizde işte üç saatlik bir sınava gireceksin. Üniversite sınavı, Y K S veya ALES'e gireceksin. ALES'e girdi. Sonunu getiremez arkadaşlar. Çünkü dikkati dağılır. Oraya kadar da gelemez muhtemelen. Anlaştık mı? Bu bir. Dikkat dediğimiz şey aslında e, dikkat güçlendirme ile ilgili olan yaptığımız çalışmaların, etkinliklerin, egzersizlerin çoğu, birincisi bununla alakalı zihinsel bir hatanın olmaması gerekiyor. Bu bir. İki, beyin enerjisini tek bir noktaya teksif etme. Bu da eğitimle olur arkadaşlar. Emri net verebiliyorsanız, ben şu işi şu zaman diliminde işte sekizden dokuza kadar yapacağım ya da bugün akşam oturup şu kitabın ilk üç bölümünü bitireceğim ya da şu konuya şu süre içerisinde çalışacağım dediğiniz andan itibaren beynin odaklanma mekanizması dediğini, oraya, odağı oraya taşırsınız. Beyin gücünü, e, konsantrasyonu üç saat boyunca tutma arkadaşlar. Bu da bir eğitim ve etkinlik veya organizasyonla ilgili bir iş. Eğitimle dikkat, konsantrasyon gücü artırılır, eğitimle bozulur.
Buradaki arkadaşların çoğu gelsin. Benim yanımda bir hafta kalsın arkadaşlar. Dumanınızı attırır gönderirim. Niye? Yanınıza cep telefonunu veririm. Hasan'a da içeriden emir veririm. Derim ki Hasan, her beş dakikada bir ben bu hocamı kitap okumayla alakalı bir emir vereceğim veya etkinliğin içerisine sokacağım. Bakın şimdi. Tamam mı? Etkinliğin size alırım içeriye arkadaşlar. Günde üç saat. üç saatin sonunda yedi gün, yirmi bir saatin sonunda banko ama hiçbir işi yapamaz hale getirir gönderirim sizi. Her beş dakikada bir cep telefonunuzu açar, yanınıza koyarım. Dıt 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 mesaj gelir. Bak size bir öğrenci geldi, bir şeyler anlatıyor. Diyor ki hocam diyor ben, ben oturup yarım saat dersin başında duramıyorum. Halil hocam hangisinde sıkıntı vardır yarım saat duramıyorsa? Konsantrasyonda problem var. Çünkü beyin enerjisini yarım saat durduramıyor. Ders çalışıyordur. Yarım saatte dersin başında oturamıyorum diyor. Tamam mı? Ama yirmi dakika oturuyor yani. Dikkatini veriyor. Odaklanmayı da veriyor. Devam ettiremiyor. O zaman bu çocukta nerede sıkıntı var? O da konsantrasyon gücüyle alakalı. Ya da hemen döndüm. Öğrencinin bir tanesi geldi, dedi ki hocam benim denemelerde müthiş şey çıkıyor. Hata çıkıyor. Hocam benim denemelerim iyi ama denemeler sırasında ee, şey kaçırıyorum, hata yapıyorum.
Bilgi eksiğim yok diyor hocam çocuk.
Hı hı.
Ama soru kaçırıyorum.
Soru kaçırıyorum diyor, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Nerede problem var? Bakın şimdi bir bütün içerisinde çocuk üç saatlik sınava girdi diyelim. iki saatte girebilir ya da iki buçuk saatte girebilir. iki, üç saatlik sınavda. Ee, sınav sonuna kadar götürüyor. Bazı noktalarda, bakın bazı noktalarda soru kaçırıyor. Soruyu dikkat diyor ki Havva Hanım'a da geri dönüşte hocam diyor benim e, dikkatsizlikte sorunum, şey dikkatte problemim var diyor. Soru kaçırıyorum diyor bazen. E, toplam, toplamına bakın yüz sorudan e, çocuk e, seksenini yapmış diyelim. yirmi tane sorunun içerisinde de on tanesini dikkatten götürmüş.
Hı hı.
Kendisi öyle söylüyor. Aslında burada nerede problem var? Ee, çocuğa şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirsin. Bu tip bir öğrenci geldi. Hata, daha doğrusu anlattı size. Ya ben benim bu eğitimden sonra bu tip sorunlarım hala devam edecek mi? Asla. Dikkatle ve orayla ilgili problemi kalmaz. Çünkü çocuğun anlattığı kadarıyla ya da yüz sorunun içerisinde seksenini yapıyor. Geri kalan yirmide on tanesi farklı sebeplerden, on tanesi de dikkatten kaynaklıysa, ya şurayı şöyle okumuşum, burayı böyle okumuşum, anlık hata yaptıysa arkadaşlar dikkat artı odaklanmadır. Çünkü o arada dikkatle ilgili olan kısım dağılıp gitmiş gelmiş olabilir. Ama ağırlık odaklanmayla ilgili problem.
Bir başka öğrenci geldi. Aylin Hanım, bunu da size soralım. Şuraya iki saatlik bir sınava girdi. Dedi ki size, hocam bir buçuk saate kadar benim dikkatim çok iyi. Bakın dikkatimin çok iyi olduğunu söylüyor. Bir buçuk saatten sonra ben dağılıyorum. Konsantrasyon arkadaşlar beyin gücü dediğimiz kısım. Daha doğrusu işte e, dikkatiniz çok iyi, odaklanma beceriniz çok iyi ama anlık odaklanma beceriniz çok iyi değil. E, bunun ikisi iyi. Size dediler ki üç saatlik bir sınava sokacağız. Bakın sınav sadece bilgiyi ölçmüyor. Sınav sadece okuma hızını da ölçmüyor. Sınav psikolojiyle beraber sizin dikkatinizi, konsantrasyonunuzu ve bunun ikisini üç saat boyunca yüzde seksenin üzerinde tutan öğrenciyi seçip alıyor arkadaşlar. Tamam mı? Ee, dolayısıyla bir öğrencinin sınava bir ay kalmış. Çocuk geldi. E, benim her şeyim çok iyi. Konularım tam. Parça parça e, bir saat bir saat yaptığımda soruyu araya bir on beş dakika yirmi dakika verdiğimde e, gayet güzel sonuç alabiliyorum. Ama iki saat blok girdiğim andan itibaren bu iş bitiyor derse arkadaşlar siz bileceksiniz ki bu çocuğun dikkatte ve odaklanmada herhangi bir problemi yok. Bunun ikisini bir buçuk saat değil iki saat boyunca sürdürmede veya istenilen seviyede sürdürmede problem var. Bir buçuk saatten sonra diyorsa ki hocam soruların ağırlık e, kaybettiğim, çözemediğim sorular son yarım saatte geliyor diyorsa tamam mı arkadaşlar? Yüzde yüz önce sizin geliştirmeniz gereken yer bu çocuğun konsantrasyon becerisi. Yani beyin gücünü iki saatte tutması. Ya da küçük sınıflarda, beşinci sınıf, belki dördüncü sınıfta olabilir. Sınıf öğretmeni olan arkadaşlar için söylüyorum. Dördüncü sınıf olur, üçüncü sınıf olur, iki, bir. Bizim en çok yaşadığımızı söylüyorum. Çocuğu gönderdik birinci sınıfta. Ee, sekiz saat okulda derse giriyor. Akşam üç saat biz evde ders yaptırıyoruz. E, hedef tahtasına koy, kurşunla yani daha iyi. üç saat, <laughs> üç saat okulda, şey, sekiz saat okulda, üç saat evde ve on bir saat. Hoca diyor ki hala bize, hocam yeterince ilgilenmiyorsunuz.